Yalnızlık yalnızın yoldaşı gibi. Ayrılmaya kalksa çılgınlaşıyor. Gözleri dönüyor fal taşı gibi. Yalnız dönüp baksa çılgınlaşıyor. İşlemleri sanki bayağı kesir. Anlayana fazla etmiyor tesir. Anlamayan aklı alıyor esir. Beyin karşı çıksa çılgınlaşıyor. Zalimdir kimsenin bakmaz yaşına. Sabırsızlık yükler sabır taşına. Söz dinlemez gönül kendi başına. Aşka ışık yaksa çılgınlaşıyor. Tuzağına düşen etti eleman. Düşmeyen düşündü, etmedi güman. Boş bekleyen kalbe sevgi ne zaman bir yol bulup aksa çılgınlaşıyor. Ne pes ettiği var ne de doydu. Görülmemiş bir gün hakka uydu. Cesaretli biri onun koyduğu tek tabuyu yıksa çılgınlaşıyor. Tek tabuyu yıksa çılgınlaşıyor, çılgınlaşıyor.